PPK toplantısından neler beklenebilir? Bunu konuşmak üzere Akbank'a gidelim. Hande Akmehmet karşımızda. Hande, günaydın.
Merhaba, günaydın.
Özellikle biz biraz gelişen ülke tahvillerindeki Fed etkisini konuştuk ve aynı zamanda yine konjonktürün de belli ölçüde burada etki yarattığı görülüyor. Biz bir parça değerlendirmeye çalıştık. Yaklaşık 40 baz puanlık bir hareket var. Getiri eğrisinin kısa vadesinden uzun vadesine kadar hemen hemen her tarafında. Bu çerçevede değerlendirildiğinde hem bu faizdeki hareketin devamı beklenebilir mi, bunu soracağız. Hem de aynı zamanda önümüzdeki hafta Para Politikası Kurulu toplantısından bu çerçevede nasıl bir beklenti içerisine girebiliriz? Özellikle koridorda herhangi bir hareket veya zorunlu karşılıklarda herhangi bir hareket beklentiniz var mı?
Tabii şimdi faizler evet biraz yükseldi. Biz bu yükselişi normal buluyoruz. Dolayısıyla orada bir endişemiz yok. Merkez Bankası'nın önümüzdeki geçen ayki yaptığı toplantısındaki belirlediği faiz koridorunda, koridorun bantlarında veya politika faizinde herhangi bir değişikliğe gideceğini şu an için düşünmüyoruz. Üst bandında 8.50'de bu bant kredi faizlerine baz teşkil etmesi için önemli bir seviye biliyorsunuz. Alt bantta da 4.50'de yurt dışından gelen sermaye akımlarını engellemek için önemli bir enstrüman Merkez Bankası için. Dolayısıyla geçen ayki tabloyla bu ayki tabloyu karşılaştırdığımızda çok büyük bir fark aslında arada yok. Merkez Bankası 120 reel efektif döviz kuru eşiğini çok önemli takip ediyor ve bunu devamlı da söylemeye devam ediyor. Dolayısıyla şu anda reel efektif döviz kurunun 119 seviyesinde olması, Mart ayını bilmiyoruz ama Şubat ayında 119 seviyesindeydi. Mart henüz açıklanmadı. Bu da önemli bir eşik bizim için takip ettiğimiz. Üç tane önemli noktaya değinmek lazım aslında burada. Merkez Bankası geçen ayki toplantısında faiz koridorunu alt bandında indirime giderken finansal istikrara yönelik bazı endişelerinin olduğunu dile getirmişti. Dolayısıyla bu alt banttaki indirimi yaparken üst bantta da faiz koridorunun genişliği bozulmasın diye bir indirime gittiğini söylemişti. Yani bu kademeyi koruması önemli bir dinamik bizim izlediğimiz. İkinci önemli unsur da yine Merkez Bankası faiz koridorunun alt bandında daha fazla esnekliğe ihtiyaç duyduğumuzu söylüyor. Yani daha fazla hareket alanım olsun istiyor. Üst bantta ise bu esnekliğin şu an mevcut olduğunu söylüyor. Bu da önemli bir dinamik. Üçüncü olarak da borç verme faizi, yani 8.50 üst bantla politika faizi arasında 5.50 arasında 300 baz puanlık bir fark var. Bu 300 baz puan farkı Merkez Bankası iyi bir seviye olduğunu söylüyor. Bu üç dinamik çerçevesinde değerlendirdiğimizde reel efektif döviz kurunun 120'yi geçip geçmediğini bilmiyoruz ama geçmediğini varsayarsak biz üst ya da alt bantta bir indirim şu an için gitmez diye düşünüyoruz. Politika faizinde de Merkez Bankası enflasyondaki değişiklikleri izleyerek burada karar veriyor. Enflasyonda da şu anki seyir %7.04'te. Merkez Bankası'nın hedefi enflasyon için evet %5. Orada da yani aceleci davranmaz diye düşünüyoruz. Şu an için durum bu şekilde gözüküyor. Zorunlu karşılıklarda krediler %19 seviyesinde bir büyüme yıllık kaydediyor. Hedefleri %15. Dolayısıyla hedeflerinin biraz üzerinde. Ama bunun yönetilebilir olduğunu düşünüyor Merkez Bankası. Zorunlu karşılıklarda bir miktar yukarı yönlü artışa gidebilir diye düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmeler ve yorumlar için sana. Hande'nin söylediklerinden zorunlu